Şimdi süper finalin tahminlerini soracağız sevgili yorumcularıma.
Evet.
Sevgili Sinan abiciğim, müziği alalım, her şeyi alalım. Riyad'da nefesler kesilecek. Süper Kupa finali biletlerde de yüzde elli indirim yapılmış. Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa finali.
Çok fazla bir taktik savaş olacağını düşünmüyorum. Galatasaray üç bir, üç iki falan gibi kazanacak gibi duruyor.
Icardi atar mı?
Bilemiyorum. Atar birileri atacak ama Icardi atar mı?
Zor.
Bilemiyorum. İnşallah gol orucunu bozar ama ben Galatasaray bu maçı kazanacak diye düşünüyorum.
Galatasaray kazanacak dedi Sinan abi. Rasim.
Ben de üç bir Galatasaray alacaktır.
üç bir Galatasaray diyorsunuz. Ahmet Hocam. Galatasaray Fenerbahçe.
iki sıfır Fenerbahçe.
iki sıfır Fenerbahçe.
üç sıfır Fenerbahçe, dört sıfır Fenerbahçe.
Geçen hafta da aynısını söyledin.
E olur, her dediğimiz çıkacak diye bir kural yok ki.
Abdülkerim abiye bak.
Efendim canım.
<laughs> Geçen hafta da aynısını söylemişti ya hocam. Evet Abdülkerim abicim. Totem diyor Abdülkerim abi. Abdülkerim abiyi bir görebilir miyiz?
Ben skor vermiyorum çünkü bu maç kupa final maçı.
Galatasaray Fenerbahçe.
Ben kupayı Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Ben bu maçın penaltılara gideceğini düşünüyorum.
Penaltıyı boş ver. Gitsin, ben de öyle diyorum. Penaltı, penaltı, penaltı. Kim kazanacak kupayı? Kupayı kim kazanacak?
Kupayı,
Penaltı da olsa biri alacak kupayı.
o kupa Türkiye'ye gelecek. Tek bildiğim bu.
Ne?
Arkadaşlar.
O kupa Türkiye'ye gelecek.
Arkadaşlar.
Hakikaten hoca sana sıvacı diyor ya. Hakikaten kızma.
O kupa Türkiye'ye gelecek.
Hocam tam sıvacı değil mi hocam?
Gelmeyebilir. Teorik olarak gelmeyebilir.
Bak Allah aşkına. Ha, görüyor musun?
Ha.
Teorik olarak gelmeyebilir.